Herkese merhaba. Bugün 2025 model komple elektrikli Mini Cooper'ın Countryman. Mini Cooper'ın çıkardığı en uzun, en büyük araç. Tamamen farklı bir masajlı koltuklarımızla birlikte. Şu göstergeye bakar mısın ya? Kocaman bir OLED ekranımız var. Hemen P'mizden aynı şekilde aldık. Şöyle bir aşağı indir bakayım. Aracımızı ilk önce çalıştıracağız. Yani elektrikli de olsa da bir çalışma modu var. Unutmayalım. Şimdi P'de direkt aşağı aldığımızda D'ye aldı. Vay, elektrikli olmasına rağmen çok güzel ya. Bu tarafta head-up display'imiz, kocaman ekranımız, koltuklarımız ısıtmalı, masajlı, 205 beygirlik elektrikli Mini Cooper'ımızla teste başlayalım. Gaza dokunur dokunmaz tepki veren bir araç arkadaşlar. Şöyle hemen navigasyonunu açmak istiyorum. İnternetsiz navigasyonu var. Fiyat performans olarak alabileceğiniz en güzel araba. Yorumlara bekliyorum sorularınızı.